Better TV'ye ben daha iyi editörlük yaparım. Better TV şu an kimde bilmiyorum. Badge'ler güzel bence ama bilmiyorum. Onun için düşünmem lazım. Onun için de İstanbul'a taşınmam lazım. Size şöyle bir planlarımdan bahsetmem gerekirse şu an kafam gerçekten çok dolu. Diyeceksiniz ki wow. Hani neler yapacaksın neler. Ya çarşamba ya perşembe İstanbul'a gideceğim eve bakmaya. Yarın arayacağım ev tutuldu mu tutulmadı mı diye. Çok güzel bir ev buldum. Kapora vereceğim. Evi kimseye vermesin diye. Çarşamba perşembe günü gideceğim, eve bakacağım. Uygun gelirse evi tutacağım. 8 9'unda döneceğim. 10 zaten pazar, 11 evi toplamaya başlayacağım burayı. 12 13 hani yayın açacağım bu aralarda. Taşınacağım çünkü. Taşınmadan önce bir yayına bulacağım sizi. 11 12 13 bunu hallettik. Perşembe günü çıktım İstanbul'a yola bütün eşyalarla. 15'inde işte 14'ünde evde oldum, yerde yattım. 15'inde internet, elektrik, su, doğalgazı açtırmaya koştur koştur. Onlar hallolacak. 16'sında evi dizmeye başlayacağım. 17 falan yani. Kira çok. Kira çok. Şu ankine göre çok. Şu an 700 veriyorum oğlum. Birikimim var. Ya yasak gelirse taşınacağım abi, ne yapayım, taşınmam lazım. İstanbul'da Allah'tan çok tanıdığım var ya. Evet canım, yani rahat 1500, evet. İstanbul niye? Yani İstanbul çünkü abi günün sonunda İstanbul'a gitmen gerekiyor. Ayda bir 2-3 kere benim İstanbul'a gitmem gerektiği zamanlar oluyor. Allah'tan çok tanıdığım var. Yani Allah'tan çok tanıdığım olamaz. 7 milyar insan tanıyor Allah. Yüksek ihtimal. Böyle dememeli miydim anlamadım ama. <laughs> Evi göstermeyeceğim oğlum tabii ki. Bekleyin. Ama bir şey diyeyim mi? Ev vlogu çekilir. Ev vlogu gerçekten çekilir. <laughs> Ya İstanbul'a gitmemin sebebi çok basit abi. Korona olmadığı bir durumda bütün eventler İstanbul'da. Toplantılar yüz yüze yapılırsa İstanbul'da. Yine bir şeyler yapacak oluyoruz, toplanıyoruz. Yine İstanbul'da toplanıyoruz. Hadi Antalya'da toplanıp bir şeyler yapacağız diyelim. İstanbul'dan Antalya'ya gitmem daha kısa sürüyor uçakla beraber. Onun dışında artık yani bu ev üstüme üstüme geliyor. Eskişehir beni gerçekten bunaltıyor. İstanbul'a gidince bir rahatlayacağım. Güzel bir anime kızı yastığı da alacağım. Benim bağış cehenneme gitti abi, oluyor vallahi oluyor. Değiştireceğim bir şeyleri bakalım. Ama şu taşınma işlerini bir halledeyim. Tam o zaman kafamı verebileceğim her şeye. Şu an benim kafam iş, yani işte değil. Şu an benim kafam evde. Şu an tamamen kafam evde benim.
Ev vlog çekecek kadar güzel değil de kötü bir evde değil yani. Bir vlogumuz patlar ya. Yani şu anki ev vlogla 1 dakika 2 dakika sürerse hani videoda direkt aldım elime kamerayı, bakın burası bu, burası bu, burası bu dedim. Maksimum 2 dakika sürdüyse bu yeni ev 3-4. Yok, kız arkadaşım İstanbul'da değil. Oğlum benim kız arkadaşım yok, hatırlamıyor musunuz? 4-5 dakika maksimum. Evcil hayvan hayır. Sahiplenmeyi planlamıyorum. Bir de Sedo da İstanbul'a taşınacak. Öf öf öf. 12 artı 12 yayın sözü unutuldu. Ya yaparız. Yayıncılar iyi yapıyor işi. Siz manyak mısınız oğlum? Dün var dedin. Bir öyle bir böyleyiz. Yok işte oğlum, ilaçlarımızı almadık bugün. Var diyoruz, nasıl var? Yok diyoruz, nasıl yok? Bir karar verin ya. Ori'den yeni çıktık ya. Saat 10 civarı yeni kapatacağım. Bak 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 saat. 4,5 saat yayın. Kirası ne kadar? Çok. Bana çok abi. 2 civarı bir şey işte. Yani şöyle, işin büyüdükçe ihtiyaçların da değişiyor. Ve benim İstanbul'da olmam gerekiyor. Gerçekten benim İstanbul'a taşınmam gerekiyor. Gerçekten yani. Klasik İstanbul kirası, evet. Abi gereksiz diyorsunuz da ev baktınız mı hiç İstanbul'da? Hiç ev baktınız mı metroya yakın, dubleks güzel falan, hani böyle bir ev baktınız mı hiç? Deprem bölgesine uzak, konumu güzel falan. Öyle bir 2K'ya ev buldum ki. Bak oğlum 2K'ya bir ev bulmuşum. Bak oğlum size çiziyorum evi ya. Bak şu an evin krokisini çizeceğim. İnşallah tutulmamıştır bak. Bu kadar net söylüyorum. Salon böyle büyük, tamam mı baya? Altta bir oda daha var. Şöyle diyelim, tam ben de bilmiyorum, evi gezmedim de tahmini yapacağım. Altta bir oda daha var. Burada bir tane işte mutfak var. Mutfak büyük biraz, ferah ferah. Burada banyo var. Buradan giriliyor, tamam mı? Kapı böyle açılıyor. Buranın kapısı da böyle açılıyor falan, siktir et işte. Buradan yukarı merdiven çıkıyor. Bu merdiveni nasıl yapabiliriz? Böyle değildir inşallah bu merdiven. Şöyle merdiven çıkıyor. Bu merdivenle hop yeni bir dünya. İki kat. Çıkıyorsun. Teras var. Ya.
2K'ya evet. Serin hikaye. Tutunca görürsünüz serin hikayeyi. Terasım var oğlum. Şaka değil amına. İki katlı evimi ne yapacağım? Bak şimdi. İki katlı olmasının mantığını da hemen çizerek anlatıyorum. Tamam, bir apartman düşünelim. Böyle olduğunu düşünelim bu apartmanın. Tamam mı? Bak. Şimdi 3-4 kattan şey vereceğim size. Şimdi ara kat olduğunu varsayarsak ara katta şöyle bir problem var. Mesela benim evim şu an ara kat. Benim sesim hem buraya gidiyor hem buraya gidiyor. Bitişikte bina varsa buraya da gidiyor. Şimdi dubleks olduğu zaman burada zaten ben varım. Burası zaten yani gökyüzüne veriyorum sesi. Alt katta zaten ben varım. İstediğim gibi bağırabilirim. Bir de camdan dışarı bağırabilirim. Buraya bağırabilirim. Ya. İstediğim gibi çıldırırım. Oğlum size anlatmayacağım daha neler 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 ya. Evden dışarı çıktığım yok. Evden dışarı çıktığım zaman event için çıkıyorum. Event için çıkınca zaten Eskişehir'den YT'ye bin bilet bulabilirsen. Bilet bulamazsan 5-6 saat otobüs, tamam mı? Bak ben size derdimi anlatayım. Eskişehir'den YT'ye bindin 2,5 saat. Pendik'te indin. Mesela karşıya gitmem gerekiyor Avrupa'ya. Yarrağı yedi mi? 4-5 saatte Avrupa'ya gidiyorsun. 6-7 saat etti mi? Antalya diyelim. Antalya'ya gitmem gerekiyor Eskişehir'den. Bindim otobüse. Gerçi Pendik yok artık, Söğütlü Çeşme'de de inebiliyorsun da bir şey değişmiyor. Karşıya gideceksen yine 1 saat 2 saat giriyor sana. Antalya'ya gideceğim. Otobüse bindim 6 saat. 6 saat. Şu an olan kiranın 3 katı sıkıntı olmaz mı? Umarım olmaz, bilmiyorum. Bir yola baş koyduk çıkıyoruz ama. O evi tutmadığın her saniye elinden gidiyor. Evet, görmeden tutmam ama evi. Yapacak bir şey yok. Orayı tutamazsan biraz daha bekleriz. İnşallah sorun çıkmaz oğlum. Umarım sorun çıkmaz yani. Vito 14. seviye bir elbise dönüşmüş. Ben mor rozet istiyorum demiş. Çok teşekkürler. Hoş geldin canım. Ay ay. Zonguldak dururken ne İstanbul'a siktir ya. Avrupa yakasında asla oturmam. Hiç sevmiyorum. Adam bağırmak için 2K veriyor. Hayır, yaşamak için 2K veriyorum. Çok saçma biliyorum evet ama yapacak bir şey yok. Diğer evlere baktım. Oğlum ben 1,5 aydır ev bakıyorum. Alttan alttan. Yok. Yok, ev yok. Oğlum ev yok lan, yok. Ev yok. Kadıköy'de bir evler var. 2 milyara 3 milyara. Abi köpek bağlasan durmaz. Has siktir diye bağırır köpek eve girer girmez.
Yok, bağış barı niye açayım oğlum taşıma ücreti için? Ben öyle şeyler yapmıyorum. Ben genelde kenara para koyuyorum. Kenara koyduğum parayla hareket yapıyorum, hamle yapıyorum. Semt siksen vermem. Biri ev arıyordur şu an. Tutar o evi. Al. Depreme vesaire dayanıklı mı? Ali abiyle gidip bakacağız. Köyümüz için. Kanka ben Beşiktaş'ta oturuyorum, 3000 TL o da mecbur iş yüzünden var ya, rezillik, saçma salak. Evet. Evet. Ataşehir'e asla çıkmam. Oğlum Ataşehir ne biliyor musun? Araban yoksa eziyet lan Ataşehir. Ev kaç yıllık? Yeni yeni bina. Oğlum her şey çok iyi. Vallahi bak. Allah'ım ne olur tutmamış olsunlar evi. Ne olur. Ne olur ya. Anadolu köyü diyen salaktır. Anadolu sahil tarafı huzur. Evet aynen öyle. Aynen öyle. Ben Kadıköy'de oturuyorum. Bina 40 yıllık 40 ana konuşamadım. 40 yıllık üflesen yıkılacak 1 milyona satıyorlar. Bir de şimdi taşınmanın verdiği o mutlulukla bir Ikea Mikea bakalım. Bir bakalım ya abi şunlara be. Bakalım paramız yetiyor mu? <laughs> Evi tutuyoruz ama bakalım doldurabilecek miyiz içini? Ananın amı. Beyler eve alıyorum ama ev bomboş duracak, ben size söyleyeyim. Bugün hafta sonu arayamam ev sahibi. Şu anki ev sahibiyle zaten yani sözleşmem bitik. Gualov saklama bölmeli sehpa. Aydınlatmayla süsleyin. Fuck off. Tüm ürünler. Çalışma odası, çalışma alanı. Masalar. Alex. Alex ne diyor lan? Alex 1000 lira. Berkant 2200. Ne oluyor lan? Arkada Allah mı yazıyor? Yazmıyorum. Lidl yazıyormuş. Toplantı masaları. Bu ne? Panelli çalışma masası beyaz gri 9000 lira. Tamam anlaşıldı. Ikea, oha, Ikea'dan almıyoruz beyler. Hiçbir şey. Çok pahalı çünkü. Çalışma masası. Kaça kaç bu? Bende şu an bir masa var zebellah gibi yani. Bir kaç? Şöyle 2,5 metre. Böyle 1.20. Böyle 1.20, böyle 2 metre L. Sını satayım. Tüm oda kadar masam var benim. Bunu ben götürsem mi ya? Ayak desteği 150 lira. Tamam anlaşıldı abi bak. Siktir. Ikea'dan hiçbir şey almıyoruz. Pahalı bunlar. Kendim yaptırdım 50'ye 100 400 lira. Yok. Şu an bu masayı kullanıyorum. 150-75 acayip iyi boyu. Ya boy dediğin nedir? Otururum. Kalkarım. Vivens ne? Satsana bana o masayı. Satayım. Taşınana kadar nasıl şey yapacağız? Ben yavaştan